Kendine güven ve fark yarat. Hayatta istediğin başarıya ulaşmanın ilk adımı ne? Kendine inanmak. Unutma, özgüven olmadan asla büyük farklar yaratamazsın. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Küçük adımlarla başla. Hata yapmaktan korkma, her hata seni daha da geliştirir. Özgüven, ancak kendi değerini fark ettiğinde artar. Kendi potansiyeline evet demeyi öğren. Bugün, içindeki güce kulak ver. Büyük farkları yaratmak için sıra sende. Harekete geç, öğrenmeye devam et ve asla pes etme. Şimdi sen de ilk adımı at. Kendine bir söz ver, hayallerim için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Unutma, senin hikayen tam da burada başlıyor. Başarıya giden yolda attığın her adım, özgüvenini artıracak ve potansiyelini keşfetmene yardımcı olacaktır. Unutma, güç senin içinde. Kendine olan inancını artır, her gün yeni fırsatlar yarat. Unutma, her küçük adım seni hedefine biraz daha yaklaştırır. Başla ve ilerle. İçindeki potansiyeli keşfetmeye hazır mısın? Kendine inanarak başla, her adımda geliş ve başarıya doğru ilerle. Hayallerin seni bekliyor. Güçlü bir başlangıç yaparak, hayallerine ulaşmak için gereken cesareti bul. Kendine inanarak, her zorluğu aşabilir ve hedeflerine ulaşabilirsin.